Tek bir söz söyleyeceğim. Onu da söylesem mi söylemesem mi? Nezaket ve insan değeri bilmek. İşte bereket. Görüyorsunuz. Herkes önce kendi söyledikleri sözleri hatırlasın. Neymiş? Bastığı yerde ot bitmiyormuşmuşmuş. Ben girdiğimde burası bomboştu. Ve iki üç masa doluydu. Şu anda boş masa yok. Bir tek benim masam. O da Allah'a çok şükür kafam rahat. Şu anda çizim yapıyorum. Ha, biraz ağrım var. Çok fena düştüm. Dizimi ağrıttım. Ama bir tanesi bile geçmiş olsun demedi. Neyin var demedi. Yani bir, bir tanesi de, de o esnaflar içinde değildi yani. Neyse. Hatırımızı soran sağ olsun. Hatırımızı sayanlar sağ olsun. Kıymet bilen insana değer verenler sağ olsun. Şimdilik bu kadar.